Yepyeni bir challenge'la karşınızdayız. Daha doğrusu challenge değil, bir denemeyle, bir trainingle, bir deneyle karşınızdayız. Ve yanımda her zaman olduğu gibi Cahit var. Ormanın içine, orman karakterinin içine eğer ki yuumi girerse, daha doğrusu Warwick'in içine eğer ki yuumi girerse neler olur?
Nutuk atıyordu bana babası al bir derdim. Deli diyorsunuz bana ya da.
Selamünaleyküm. Aynısından bende de var birader.
<laughs> Aynısından bende de var diyor. Alırız lan Cahit. Bana jump falan basarsan alırız bak.
Basıyorum şifayı.
Hadi. Abi yetişemiyorum, çok hızlı.
Hiçbir skillim yok.
Lan bir Q'luk canı var, helal.
Öldü.
Hadi ben bunu bırakmıyorum. Kule altı giriyorum, sen can basarsın.
Manam yok. Manam yok, manam yok. Girme, çık çık çık.
Öldüm mü?
Son anda, son anda. Tamam.
Helal be.
Can bastım. Ultim açıldı.
Ah be. Alırsın sen onu ama. Alırsın sen onu.
Ah be.
Oha. Adam 11 seviye dayı. Şu an iki kişiyiz arkadaşlar, alamıyoruz adamı.
Allah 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 Allah.
Var ya, sen almasan ben ölmüştüm.
Hadi.
Alırız direkt. Ultiye bile gerek olmuyor, hadi. Atayım ulti.
At at.
Atmayacağım, atmayacağım.
Helal.
Arkadaşlar nasıl taktik? Yok. Abi ne yapıyoruz abi? Öleceğim ben oğlum. Niye oraya döndüm ben ya? Gir ultiyi.
Dur.
Gir abi. Oğlum bunun canı nasıl bitmiyor? Oha! Adamın canını bitiremedik lan. Kaçacak ya bunun kaçmaktan baş... Abi bu ikisi neden hep yan yana geziyor?
Bilmiyorum.
Abi siz niye hep yan yana... Of ne yaptık be?
Manyak.
Abi benim 8 kill var, Cahit'in 9 asist var. Ne yapıyoruz ya?
Can bastım.
Ne yapıyoruz ya?
Ulti attım.
Aldım sen onu. Of be.
Manyak. Can bastım.
Kaçarsak var ya çok iyi olur. Kaçarsak çok iyi olur. Aa, gireriz ona da. Ah be, boşuna denedim ya. <laughs> Oğlum ne oluyor?
Can bastım ama.
Ne oluyor Cahit? Yaz geçmiş olsun kanka. En kötü ulti atar yine alırım da gerek yok. Adamsın. Adamsın moruk. Şuna da alırız da şimdi boşuna ultimi atmayayım, ne olur ne olmaz. FPS'im şu an çok düşük Cahit.
Kaç?
70-80 FPS'te oynuyorum. FPS'im şu an yarı yarıya düştü abi. Bilgisayar çok zorlanıyor muhtemelen.
İçinden çıkmışım kanka ya.
Yapma oğlum, ben de öleceğim şimdi büyük ihtimalle senin yüzünden.
W'ye bak.
Senin yüzünden ben de öldüm Cahit.
Ah be. Ya. GG.
Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.